Hepinize merhaba. Sims dörtte dördüncü bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölüm hatırlarsınız ki malikanemizi de bitirmiştik. Yani bitirmeye yakındık. O yüzden hemen oyuna geçiyorum. Çok fazla istek geldi şu Osman'ın tipini değiştir diye. Osman'ın tipini değiştireceğiz bugün. Kendisini bir estetik ameliyata sokacağız. Bir tek göbeği bırakmayı düşünüyorum. Göbeği de sporla hallederiz. Ayrıca birini belki Osman'ı işe sokacağız kesinlikle. Havuzumuzu yapacağız. Sonra çocuk çalışmalarına da başlayabiliriz. Evet. Şimdi geldik bakalım. Şu anda ne yapıyorlar bir bakalım, neredeler.
Oh, Whoopi Gorge.
Şu an mu- muhabbet ediyorlar gördüğünüz gibi.
Cebu you.
Kahvaltı sonrası.
Sue.
Kadının kadının şu an temizliğe gitsin.
Freebie. Dumb say Brahana.
Adam da
Lara.
şöyle son bir kez Osman'ın son haline bir bakalım. Şöyle bir ayakta. Evet, kendisi zaten ayağa kalktı gördüğünüz gibi. Osman'ın şöyle bir son haline bakıyoruz. Şu çirkinliğine bakıyoruz. <laughs> Şu mazlumluğuna bakıyoruz ve hemen kendisini şuradan Change Appearance'a gönderiyoruz. Bakalım. O üstünü değiştirirken Mukaddes de evi toplasın, temizlesin. Bir geldiğinde böyle bambaşka bir kocayla karşılaşacak. Çok şaşıracak sanırım. Hemen giriyoruz bakalım. Nasıl bir tip yapalım bilmiyorum. Bir kere o e, bıyıktan kurtulacağız. Bunu biliyorum.
Benuza Kaned.
Sen değil. Sen. Şimdi ilk önce saçlara bakalım. Saçlarımızı kesinlikle değiştirmemiz gerekiyor. Ama ilk önce şu bıyıktan <laughs> kurtulmadan olmayacak o iş demek ki. Aslında şöyle kirli sakal mı yapsak dedim ama yok. Bu tipe zaten hiçbir şey gitmiyor gördüğünüz gibi. Ne yapsak ki? Ay bıyık. Şöyle bir kirli sakal yapalım. Ama şu saç, saçı şöyle... Oo, bambaşka bir insan oldu yalnız şu an. Ha bak bu daha güzel. Bakayım bakayım. Oo, mohawk. Osman bambaşka bir insan oldu gördüğünüz gibi. kırk yaşından şu an yirmi beş otuz yaşına indi kendisi. Aa işte. Ne yapsak ki? Şunu çok beğendim. Şunu yapalım. Biraz aralara gölge attıralım bence. Rengini değiştirelim saçının. Osman'a renk gelsin. Yeşil olmasın tabii ki. Şöyle kahverengi yapalım Osman'ı. Ne dersiniz? Çok yakışıklı oldu bence. Hemen şuradan bir de hazır girmişken şunun kıyafetini değiştirelim. Bu kıyafet buna hiç olmuyor. Bu kadar olmaz yani. Şöyle kapşonlu güzel bir şey takım bulalım buna. Evet, göbekli olması gerçekten değişmeyen özelliği kendisinin. Şöyle jean pantolon bulalım şöyle. Şu bacaklar kalın ya, ne giysi çirkin oluyor.
Ne giysin? Şort giysin. Şey, jean giysin tabii ki. Şu açık renk. Açık olmadı buna. Koyu giysin. Ya da kırmızı, aslında kırmızı güzeldi ya. Şu kırmızıdan mı giydirelim? Ah, işte bu. Çok güzel. Şu ayakkabıları da değiştirelim hemen. Ayakkabılar da şöyle tarz bir şey olsun. Bot mu giyse? Evet, bot giysin bence. Rengi de güzelmiş bunların. Şöyle yapalım. Tamam, bunun günlük kıyafeti bu. Formalde küpe takıyor <laughs> kendisi. Neyse, formali fena değil. Şu, evet, esas buna el atmamız gerekiyor sanırım. Hemen şöyle bir bakalım. Tops. Top'ın, tamam, top'ında bir şey yok. Bottoms, evet. Şimdi şortunu değiştirelim bunun. Şöyle uzun bir şort yapalım. Genç olsun birazcık. Pembe olsun. Evet, bu çok güzel oldu. Popoyu da gösterdi gördüğünüz gibi. Şu kafasında da şu şeyi kaldıralım Allah aşkına. Ne bu yani bu? Git. Şu güzelim saçlarımız ortaya çıksın. Hmm. Osman'a şu an şey geldi. Mukaddes'in de tipini değiştirelim istiyorum. Ne yapsak ki? Saçlarını mı değiştirsek Mukaddes'in? Mukaddes'in de kıyafetini değiştirelim. Hiç beğenmedim. Şimdi şu anda bakınca hiç beğenmedim fark ettim. O yüzden hemen değiştiriyorum. Buna da bir şöyle bir kazak giydirelim. Kazağımızın rengi de sarı mı olsun? Sarı olmasın. Evet, böyle olsun. Şu pantolonu da bir jean'e dönüştürelim. Bu da bir jean giysin. Şöyle yırtık pırtık. Evet. Ayakkabımız da. Aa, çok iyi oldu böyle. Kış moduna girsin bu kız biraz. Şöyle giysin. Evet. Evet, botlarımızı çok iyi olduk. Saçlarımızı da toplasak mı acaba? Ne dersiniz? Farklı bir insan olur belki biraz. <laughs> Tipe bak. Topuz değil de. Topuz değil de şöyle at, at kuyruğu. Yok yok. Buna hiç gitmiyor böyle saçlar. İyice yaşlı oldu böyle ya. Aa, saçlarını kestirelim. Çok güzel oldu böyle. Evet evet, böyle yapalım. Şimdi bunun şeyine bakalım. Bikinisine bakalım. Ne giysin bikini de? Full body'lerden bakacağız tabii ki. Yo, mayo bakmayalım aslında. Ne bakalım? Tops. Aa, bunun şekli çok güzelmiş.
Şöyle yeşil mi olsun ki? Ne yeni renk olsun? Ten rengi olmasın, sanki yokmuş gibi görünüyor. Evet, bu güzel. Bunun da bu arada biraz göbeği var. Bilmiyorum farkında mısınız? Bayağı bir şişman yani bu da. Sağ olsun. Şimdi bottoms. Ha bu işte, tamam ya, buldum. Ha. Evet, çok güzel oldu canım. Aksesuar. Senin saçın yalnız. Neyse böyle kalsın. Neyse böyle güzel ya. Tamam. Bence böyle yapalım. Çok güzel oldu. Okey. Osman'a yepyeni bir görünüm kattık. Kadın tekrardan aşık olabilir şu anda. Bir tek o göbek biraz sıkıntılı. O da sporla idare edeceğiz artık bir şekilde. Evimize bir tane koşu bandı alırız. Olur biter yani. Onunla yapacağımız bir şey yok. Evet. Şimdi tekrar geldik gördüğünüz gibi. İkisinin de üstünde yüzme kıyafetleri varken bunlara bir havuz yapmadan olmaz. Ama önce adamımıza bir iş bulalım diyorum. Ne dersiniz? O zaman şuradan find a job diyorum. Allah, tipe bak. Bak bak tipe bak. Artist oldu bir anda. Kat kat olmuş sırtı. Tamam, bu şimdi iş arıyor. Mukaddesimizi takılıyor orada. Evet, Osman için bir kariyer bulacağız. Astronot olabiliriz. Eğlence dünyasına girebiliriz. Tech guru, painter, criminal, culinary, writer, secret agent. Buna hiçbir şey uymuyor bu arada. Hiçbir gayesi olmadığı için hayattan. O yüzden biz buna ne alsak criminal alabiliriz aslında. Ama az kazandırıyormuş criminal. Paint, painter da güzel ama hiç yeteneğimiz yok. Astronot mu olsa acaba? En az en az kazandıran şu criminal'mış ya. Ama boss olabiliriz. Ne dersiniz? Tech guru. Şimdilik criminal'ı seçiyorum. Eğer başka öneriniz varsa buradaki listeden astronottan gizli ajana kadar yorumlarınızı bırakın, değiştirebiliriz iş, işini kendisini. Şu anda bir criminal, yani suç kariyerine adım atmış bulunuyoruz. Bu ne yapıyor burada kendi kendine? Bilmiyorum. Evet, şimdi havuzumuzu yapabiliriz. Bu arada adam ne zaman işe gidecek ona bir bakalım. Ne zaman gidiyor? İki gün sonra. Aa, daha vaktimiz varmış, tamam. Bu arada biz parti marti düzenleriz belki de. Bir havuz yapalım önce. Hemen şöyle bir build moda gidiyorum. Şimdi biraz bahçemizle ilgilenmenin vakti geldi. Bahçemiz için önce bir havuz yapacağım. Havuz içinde. Tabii şu yolu önce bir şey çizsek mi acaba? Ne dersiniz? Şu taşlardan kendimize bir yürüme yolu yapacağız çocuklar. Bu ne bu ne? Payment dört cent. Evet, bundan yapacağım. Şu güzel. Bunlar böyle boyayalım. Şöyle sanki gerçekten adımlarla açılmış bir yol gibi oldu.
Havuzumuzu şuraya kuracağız. Belki buradan alttan geçişle buraya <laughs> bağlamayız tabii ki. Öyle bir şey olmaz. Pool tool. Havuzumuzun derinliğini ayarlayalım ama çok derin olmaz. En iyisi böyle ya. Ben böyle daha iyi seviyorum. Öbür türlü çok derin oluyor. Şimdi objelerimizden de tabii ki ışık koyacağız yere. Evet, havuzumuz tamam. Havuzumuzun kenarına şöyle biraz şey verelim. Sanki tropik bir yerdeymişçesine. Biraz ağaçlandırma efekti şimdi geliyor. Palmiye istiyorum. Evet, aynen bundan. Palmiyenin gölgesi düşsün havuzun içine. Tamam. Şöyle çok büyük palmiye istemeye gerek yok. Şöyle küçük. Tropik bir bölgede yaşadığımız için oluyor bunların hepsi tabii ki. Gördüğünüz gibi. Sonracığıma bahçe duvarı yapmadık. Bahçe duvarımızı yapalım. Bir tık içeri şöyle. Hmm. Birazcık şey boyayayım bari. Çi- çiçek boyayayım yerlere. Biraz şey görünsün, zengin görünsün. Evet, çok güzel oldu. Şundan da boyayalım biraz. Farklı çiçekler atalım aralara. Hı. Bir de buralar böyle şeymiş meğer. Çok yürümekten bozulmuş. Tamam. Şimdi çiçek yerleştireceğiz her yere. Aa, bunlar da çok güzelmiş aslında. Ara, ara arada şöyle atalım. Evet. Sanki resim yapar gibi kolon koyalım girişe.
Aa, mükemmel oldu yalnız. Tamam. Başlatıyorum. Devam edebiliriz artık hayatımıza kaldığımız yerden. Havuzları olduğu için artık havuza girebilirler. Bakalım. Öpüşmeye gidiyor şu an kendisi ama havuza girsin. Gel bakalım. Sen de gel buraya. Şimdi yüzmelerini izleyeceğiz. Mukaddes'in herhangi bir işi yokmuş. Kariyere katıl diyor. Bakın göbekli göbekli geliyorlar. Evet, çok aktif. Şöyle cumburlop diye atlasaydınız daha iyiydi ama çok garantici ikisi de direkt girmeyi tercih ettiler. Hadi şimdi böyle yüzüşün bakalım. Ya da
Unchi Bay.
ne yapsak ki? Bir şey yapamıyoruz değil mi burada? Böyle eskiden şey vardı, şaka yap, şeyin su havuzun dibine çek. Bunlar yok. Sen de biraz çalış hadi. Biraz fitness'ın şeyin artsın. Hı? Ne oldu size? Tuvaleti geldi. Senin de mi? Senin de mi tuvaletin geldi kızım? Sen nereye gidiyorsun? Adamla konuşmayan önce tuvalete gidiyor, ondan sonra adamla konuşacak. Dur şimdi sen. Adamın karnı acıkmış mı? Acıkmamış. Acıktısaydı yemek yaptırırdım.
You're the Bob.
Birazdan parti mi versek? Ya da dur bakayım. Hı, çöpü boşaltıyor. Tamam. Boşalt sen çöpünü. Osman'ın tipi fena olmadı yalnız. Bir kilo verirse tamam. Hmm, hmm, hmm. Ne yiyorsun sen orada? Mukaddes'in yaptığı salata yiyor. Hala mı ya?
Yanabi.
Oh, Bolino.
Aa. Aa, sarıldı gitti salak. <laughs> Mukaddesciğim şu an televizyon izlemeye gidiyor. Komedi izleyecekmiş kendisi biraz. Şimdi hemen Osman da yemeğini aldı yanına. Onunla birlikte oturarak gördüğünüz gibi televizyon izliyorlar hep birlikte.
Linko Trabane.
Bunu da hiç yakmadık.
Ina
Yaksın bari, romantik bir ortam yapalım. Ay, yanaklara bak.
Sandalay. Lindsay Nurska.
Tamam çocuğum, şimdi sen ne istiyorsun? Call someone on the phone. Osman da vuhu yapacakmış. Bir de yemek pişir diyor. Sen ne istiyorsun? Jog yapacakmış. Bar alalım diyor. Mukaddes'i öp diyor. Şimdi Mukaddes'cim sen o zaman ne o? Flirt. Chat with Osman. Allah Allah. Bak dedim işte, bunu yaktık hemen. Very playful oldu.
Forney Fatoza Bab.
Ah, Floopy.
Peniops.
Oh, and Fora.
Yibs.
Canlarım benim ya.
Usul.
Sığ.
Oh, oh.
Çok şeyler ya bunlar.
Huh.
Bak bak, ikisi de aynı anda <laughs> kumandayı aldı.
Oh.
Ben değiştireceğim. Hayır, ben değiştireceğim.
Dom Sabuna. Arps. Aga Aga.
Arps, arps, aga, aga. <laughs>
Shamagra.
Very flirty.
Sabura.
Şimdi biz bunlara ne yapalım? Aa, ne yapalım?
Quarba Dai.
Acımasızca gıdıklayacak şimdi kadını.
Quino.
Bak bak kötü oldular. Araları kötü oldu.
Krina Babu.
Gıdıklıyoruz.
Krina Babu.
Subao.
Kes şunu biraz diyor.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Romantik takılıyoruz şu anda gördüğünüz gibi.
Repna. Ispa.
<laughs> Yep.
<laughs>
Birazdan Woohoo'ya ya da şeye gönderebilirim.
Huh.
Seksi poz verelim kendisine.
Ah. Ha.
Oo, bak diyor, ne güzel kaslarım var diyor. Göbeği de buradan kat kat olmuş. Biraz da mukaddes çalışsın.
Crips and Dose.
Oh, so dork.
Ne olsun?
Oh, Bemoiza Fene.
Romance. Hı, şunu yapalım.
Ah.
Huh.
Yanağını şey yapacak, okşayacak böyle.
Mm.
Hmm. Kendinden geçti.
Trixto.
Oh, so so.
Cornabia. <laughs> Elza Nipsadu.
Evet, şimdi ben bunları ne yapıyorum? Ne yapacağımı biliyor musunuz çocuklar?
Increpta. Rebna? Kalibna. Rack.
Aha, gül versin, dur.
Oh, wanna choose?
Nerede o? Offer Rose.
Zorbo.
Evet, gül veriyoruz şu an.
Oh, Honioza. <laughs> Meshka.
Hadi bakalım.
Gasha Burbawingle.
Rolleri değiştik.
No. <laughs> Oh. Whew.
Ah.
<laughs> Çok sıcak bastı. Hadi çocuk denemesi yapıyoruz.
Exinda. Vorseb.
Aa, yok.
Trixto.
Adam yapabiliyor mu?
Cornabia. <laughs> Huh.
Oh.
More choices. Romance.
Durango.
Kiss hands.
Oh.
More choices. Evet, burada çok gizli yere saklamışlar.
Tarzini.
Şimdi biz evliliğimizin baharını yaşayamadan çocuk denemesinde bulunuyoruz.
Washinoi Lonkas. Punare.
Çocuğumuz olursa daha da eğlenceli bir hal olacak.
Rebna? Kalib.
Çünkü oyun hemen hızlandırıyorum.
Rawr.
Yine hızlandıramadım.
Galibo.
Hızlandırıyorum. Şu an bakıyorum ne yapıyorlar. Öpücük öpücük. Ne oldu? Olmadı mı? Aa. Oturdu televizyon izliyor. Neden?
Bonsa Chub.
Dur ya, yapacağız.
Ah, Madish.
More choices, romance.
Washinoi Lonkas.
Neredesin?
Punare.
Oh, Wadisa.
Aa, nerede?
Benarla?
Ha, try for baby.
<laughs> Waba.
Aa.
Trinkana.
Açtı televizyon izliyor ya, adama bak. Hadi bakalım.
Yumba Moosh.
Mm-hmm.
Oh, Lemba!
Ben.
Böyle mi yapıyoruz çocuğu? Ne yapıyoruz? Ha, gidiyorlar, tamam. Şu an kendileri yavaş yavaş. Bak bak tiplere bak. Bak. Tipleri şey oldu iyice böyle. Çok şey bakıyorlar. Şimdi yukarı gidiyorlar, odalarına çıkıyorlar gördüğünüz gibi. Çocuk denemesi yapacaklar. İsterseniz bu sahneyi izleyebiliriz. Zaten çok bir şey gösterdiği yok. Kalpler falan çıkıyor böyle yatakta. Gördüğünüz gibi. Kalpler balon balon böyle yukarılara çıkıyor.
Kalpler çıkıyor. Biraz daha büyük kalpler çıkıyor. Patlıyor onlar yukarıda. Ne kadar sürüyor bilmiyorum. Hala kalpler çıkmaya devam ediyor. Hijyenleri azalıyor bu arada. Pisleşiyorlar sanırım şu an içeride. E hemen uyudun mu kadın? Aa. Try for Baby'den sonra uyudu. Tipe bak. Sen de mi? Dur, neredesin adam?
Oh, yeah.
Oh yeah.
Sue.
Oh, Beppa.
Allah, havalara bak. Şimdi mukaddes çocuğu yaptık mı yapmadık mı nasıl anlayacağız? Bilmiyorum. Bekleyeceğiz herhalde.
<laughs> Neepsta. Fonty.
Hala oynaşıyorsunuz. Siz adam oynaşmayın artık. Kadın gitsin başkalarıyla sosyalleşsin. Evde kalacak o. Sen işe gideceksin. Adam, kadın evde kalacak. Olmaz. Sen kimsin be? Sen kimsin? Tanışalım şununla. Friendly introduction. Hepsiyle tanışsın. Parti yapacağız biz. Bak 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 sırayla geliyorlar. Hepsiyle tanış. Hmm. Koş. Koş bakalım. Nereden gidiyor? İlla yaya geçidinden geçecek. Sen ne yapıyorsun içeride? Giymiş pijamaları. Kendini ısıtsın bu. Yeterince sıcak değilmiş gibi ortam. İki metre öteden ısıtırsan olmaz ki ama. Neredesin mukaddes? Tanıştın mı herkesle?
Sul.
Ha?
Cleva.
Mıyva ha mıyva. Aa, Darlene kızgınmış. Neden? Sakinleştirmeye çalışalım. Dur Darlene.
Nibahana.
Git bakalım kadının yanına.
Mm.
Hmm. Hmm. Çok da şeysin ya.
What's
Kara kara.
Wisp.
<gasps>
Oh, Pardibu.
Essenoi Barspa Desene.
Bunlar oldu bunlar oldu. Her şeyden kafam bozuldu diyor. Sakinleşmeye çalış diyor. Sakin.
Uh-huh.
Georgia. Oh.
Ha.
Oh.
Günü hakkında sorular soralım. Bak iyileştirdik kadını. Demek onu bekliyormuş.
Wograchop? Warba.
Selam canım. Seninle de tanışayım bakayım. Sen nasıl bir şeysin? Kimsin sen?
Dag dag.
Chloe Willem. Güzelmiş ha.
Malspec Mopsy Awful.
Oo, <laughs> sese bak. <laughs> Gosh, o senden mi çıktı?
Rush.
<laughs>
Uh, yeah.
Yavoya?
Kendisine yalan haber uyduruyorum şu an.
Loba. Wabi.
<gasps> Bak bak bak.
Gasha Gorsha Gazar? Oh, Zambo.
Oo!
Oh.
Aa, çok kötü çıktı bu kadın. Döverim ben bunu, dur.
Yips. Oh, Noba.
Bağırıyorum şu an.
Huh.
Marinai.
Bağır bağır.
Uh, M.
Mm.
Floy.
Kavga çıkacak birazdan.
Debawis, Varpasa Maslima, Daki.
Uh, Yips. Wavarani. Panavi. Slefanash.
Hayır hayır.
Lanji.
Oh.
Daha fena yapacağız her şeyi.
Huh. Huh.
Ha, kıyafetle dalga geçelim.
Fruit Sweat.
Ne alaka zaten şununla şu.
Nino.
Runch
Oh,
Fırfırlı giymiş yanında.
Info.
Salo.
Fıcı fıcı fıcı.
Oh. Funiata, John Joe Zanessa, Bahira.
O ses ne ya? Ateşleyelim şunu biraz.
Protoma Rothase, Mubus Kenda, Belindi,
Bak bak tipe bak.
Yata Velk.
Farsip, Bajelja, Aqua,
Neeb.
Şu an dizi kamerasına çekiyorum bakın.
Neepsnoosh Yadarad, Hicks,
Ibarau.
Çok fenayız.
Uchima, Borbahe, Bariki, Shararg.
Döveceğim birazdan. Dayak atacağım. Nerede?
<laughs> Shabini.
A, fight işte bu.
Oh, Yeshun.
Hadi kavga edin.
Woundfish
Hadi.
Maypoof.
Adım kof dedi bize. Hadi. Çek saçını.
Slofa, Sago!
Allah.
Ah!
Allah Allah, attık yere kadını. Allah.
Ah! Ooh.
Biz vuruyoruz, dövüyoruz galiba şu an. Allah yine uçtu. Allah bizim ha ayakları havada.
Droga Epso.
Oh çok güzel dövdüm diyor. Şu an tam bir düşmanız ha.
Batanabi Flesif, Domi Vayet,
Hala çalışmaya, konuşmaya çalışıyor.
Sigluna Vul, Bibanje Yitka,
Evet.
Buma Samzomog.
Evet. Şu an tam bir düşmanız kendisiyle gördüğünüz gibi.
Bonji. Labarani Charib. Zabris Githara.
Bratanu Sminchi, Marlene Yorid, Kiniku Swarspa, Risalek, Nubim Shorg.
Daha ne yapabilirim bilmiyorum. Üzerine bir de içki atalım. Bak confident oldu kavga ettik diye.
Chefleg.
Oh, oh, Blarna, Bamik!
<laughs> Şimdi
Binley?
Uh,
Oh, Fuma
tokat yiyeceğiz şimdi kadından.
uh,
uh, Cobbler. Clevite Bane.
Hala <laughs> konuşuyor ya.
Fadaiba Fala Yadim.
Hadi bye.
Granite Pinase.
Görüşürüz. Bizim tuvaletimiz gelmiş.
Griha Baribi.
Tuvaletimizi yapalım.
uh, Yafana? Uh,
Hadi eve git. Hadi gel evine gel. Evine geri dön. Tülay. Osman'cığım sen ne yapıyorsun canım? Sen karnını doyurmuşsun ama olmaz ki. Hadi karına bir yemek yap. Ne yap biliyor musun canım? Evet bunu yap sen. Mac and cheese yap. Bu mac and cheese'i de family size yap. Şu an makarna ve şey yapıyoruz. Maka Peynirli makarna yapıyoruz. Bakalım nasıl yapacak. Kendisi izliyoruz. Nereye götürüyorsun onu? Nereye götürüyorsun onu?
Oğlum nereye götürüyorsun? Şşş. Nerede yapacaksın mac and cheese'i? Allah Allah.
Oh, Cardul.
Bıraktı ya. Devam etsene. Delirmiş. Yürüyüşe bak yalnız. Bunun yürüyüşü de iyice değişti ha. Kendine güveni geldi adamın. Estetik ameliyat çok yaradı buna. Evet, izliyoruz şimdi. Hepsini boşalttık. Karıştırıyoruz. Her yere bulaştırdık. O ateşte sönerdi yalnız şimdiye. Tamam, tuz attın. Aferin. Kadın gel sen şuraya bakayım, otur. Adamın yemeğini bekle. Hmm. Peynirli makarnamız hazır. Hemen bir tane alıyorum. Sen de artık uyu hadi. Çok yoruldunuz bugün. Yüzdük. Çocuk denemesi yaptık. Estetik ameliyat geçirdi tabii şey Osman, normal. Bak hala oturuyor. Git oradan yemeğini ye çabuk. Hadi, hadi canım. Bak çok güzel, excellent kalitede yemek yaptı sana. Hadi hadi yemeğini ye. Hadi. Hmm. Kokusu mükemmel.
Felino.
Kiminle konuşuyorsun sen be? Tuvaletimiz de fena geldi. Ha. Yapmazsak altımızda yapacağız birazdan. Yanaklara bak.
Mm. Mm-mm.
Aa, kusacak.
Mm-mm.
Hamile galiba. Dıt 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 dıt. Heyecanlı bekleyiş. Acaba çocuk olacak mı? Olacaksa hangi cinsiyet olacak? Mukaddes'in neye canı çekecek? Az sonra.